Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İBN ABBAS Tefsiri 84 ile 88. ayetler. Ve iz ehadna mithaqakum la tesfikune dima'akum ve la tuhricune enfusakum min diyarikum thumme egrartum ve entum teşhedun. Hani yine sizden birbirinizin kanlarına dökmeyeceksiniz ve birbirinizi yurtlarınızdan çıkarmayacaksınız diye kesin söz almıştık. Sonra siz bunu kabul ettiniz ve ikrarınıza da şahit de oldunuz. Ve iz ehadna mithaqakum, hani yine sizden diye kesin söz almıştık kitapta. La tesfikune dima'akum, birbirinizin kanlarını dökmeyeceksiniz, birbirinizi öldürmeyeceksiniz. Ve la tuhricune enfusekum, ve birbirinizi çıkarmayacaksınız. Birbirinizi çıkarmayacaksınız. Min diyarikum, yurtlarınızdan, evlerinizden, yani Beni Kurayza ve Beni Nadiri. Sümme egrartum, sonra siz bunu kabul ettiniz. Kabul ettiniz. Ve entüm teşhedün, ve ikrarınıza şahit de oldunuz. Bunu biliyorsunuz da. 85. ayet. Sümme entum haulâi teqtulûne enfusekum ve tuhricûne ferîkan minkum min diyârihim tezâherûne aleyhim bil ismi vel udvâni ve in ye'tûkum usârâ tufâdûhum ve huve muharramun aleykum ihrâcuhum efetu'minûne bi ba'dil kitâbi ve tekfurûne bi ba'din femâ cezâ'u men yef'alu zâlike minkum illâ khizyun fil hayâtid dünya ve yevmel kıyâmeti yuraddûne ilâ eşeddil azâbi ve mallâhu bigâfilin ammâ te'amelûn. Sonra sizler öyle kimselersiniz ki birbirinizi öldürüyorsunuz. İçinizden bir kısmınızı yurtlarından çıkarıyorsunuz. Kötülük ve düşmanlıkta onlara karşı yardımlaşıyorsunuz. Onların yurtlarından çıkarılması size haram kılındığı halde onlar size esir olarak gelirlerse fidye almaya kalkışıyorsunuz. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıyor, bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Şu halde içinizden böyle yapanlar <clears throat> dünya hayatında zilleti düşmekten başka ne kazanırlar? Kıyamet günü de en şiddetli azaba itilirler. Allah yaptıklarınızdan gafil değildir.
ثُمَّ اَنْتُمْ هَؤُلَاءِ, sonra sizler öyle kimselersiniz ki ey şu özellikteki kişiler, تَقْتُلُونَ اَنْفُسَكُمْ, birbirinizi öldürüyorsunuz, kiminiz kiminizi, ve tuhricûne ferîqan minkum min diyarihim, ve içinizden bir kısmını yurtlarından çıkarıyorsunuz, evlerinden. Tezâherûne aleyhim, onlara karşı yardımlaşıyorsunuz, birbirinize karşı yardım ediyordunuz. Bil ismi, kötülük, zulümle, vel udvani, ve düşmanlıkta, haddi aşmakta. Ve iyyetûkum usâra, onlar size esir olarak gelirlerse, yani dininizin esirlerini, tüfâdûhum, fidye almaya kalkışıyorsunuz düşmanlarınızdan. Cümlede takdim ve tehir vardır. Ve huve muharramun aleyküm ihracuhum. Onları yurtlarından çıkarılması, onların yurtlarından çıkarılması size haram kılındığı halde, onları çıkartıp öldürmeniz size haram kılındığı halde. Efetu'minûne bi ba'dil kitabi. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıyor, kitapta bulunanlar bir bölümüne, düşmanlarınızdan esirlerinizi fideleşerek alıyorsunuz. Ve tekfurûne bi ba'di. Bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Ashabınızın esirlerini terk mi ediyorsunuz? Onlar için fide vermiyor musunuz? <clears throat> Ayetin anlamı hakkında şöyle de denilmiştir. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıyor, nefislerinizin hevasına uygun olana bir kısmına inkar mı ediyorsunuz? Kitabın hevanıza uymayan bölümünü. فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَٰلِكَ مِنْكُمْ اِلَّا حَزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Şu halde içinizden böyle yapanlar dünya hayatında zillette düşmekten başka ne kazanırlar? Ancak dünya hayatında öldürme ve esir edilme yoluyla azaptan başka. Ve yevmel kıyameti yuraddûne, kıyamet günü de itilirler, döndürülürler. İlâ eşeddil azâbi, en şiddetli azaba, azabın en alt tabakasına. Ve mallahu bi gafilin, Allah gafil değildir cezalandırmayı terk etmekle. Ammâ te'amelûn, yaptıklarınızdan, işlemiş olduğunuz masiyetlerden, ayetin gizlemiş olduğunuz şeylerden gafil değildir anlamına geldiği de söylenmiştir. 86. ayet. <clears throat> Ulaikellezîne işteravul hayâted dünya bil âhireti felâ yuhaffefu anhumul azâbu ve lâ hum yunsarûn. İşte bunlar ahiret karşılığında dünya hayatını satın alan kimselerdir. Bu yüzden onların ne azapları hafifletilecek ne de kendilerine yardım edilecektir. Ulaikellezîne işteravul hayâted dünya bil âhireti. İşte bunlar ahiret karşılığında dünya hayatını satın alan kimselerdir. Ahiret karşılığında dünyayı, iman karşılığında küfrü seçen kimselerdir.
Fela yukhaffafu, bu yüzden hafifletilecek, kolaylaştırılmaz, ayetin azapları kaldırılmaz anlamına geldiği de söylenmiştir. Anhumul azâbu ve lâhum yunsarûn. Onların ne azapları ne de kendilerine yardım edilecektir. Allahu Teala'nın azabından engellenmezler. 87. ayet. Ve lekad âteynâ Musa'l kitâbe ve qaffeynâ min ba'dihi bir-rusuli ve âteynâ İsâ ibne Meryem'el beyinâti ve eyyednâhu bi ruhul kudusi efekullemâ câekum rasûlun bimâ lâ tehvâ enfusukum istekbartum feferiqan kezzebtum ve feriqan taktulûn. <clears throat> Andolsun biz Musa'ya kitabı verdik. Arkasından da peygamberler gönderdik. Meryem oğlu İsa'ya da apaçık mucizeler verdik ve onun Ruhul Kudüs ile destekledik. Size ne zaman nefislerinizin hoşlanmadığı bir emirle bir peygamber gelse her defasında ona karşı büyüklük taslarsınız. Onlardan bir kısmını yalanlar, bir kısmını da öldürürsünüz. وَلَقَدْ آتَيْنَا, andolsun ki biz verdik. Musa'l kitabe, Musa'ya kitabı, Tevrat'ı verdik. Ve gaffeyna gönderdik, ardı sıra gönderdik. Min ba'dihi bir rusuli ve ateyna, arkasından peygamberler verdik. <clears throat> İsa ibn Meryem'el beyinati, Meryem'in oğlu İsa'ya da apaçık mucizeler, emir ve yasaklar, harikulade olaylar ve alametler. Ve eyyednâhu, ve onu destekledik, onu kuvvetlendirdik ve ona yardım bahşettik. Bir Ruhul Kudüs, Ruhul Kudüs yani Cebrail ile, mutahhar, tertemiz Cebrail ile. Efekullema câekum, size ne zaman gelse ey Yahudi topluluğu, Rasulun bimâ lâ tehvâ enfusukum, nefislerinizin hoşlanmadığı bir emirle bir peygamber kalplerinize ve dininize uymayan şeyi, estekbertum, her defasında ona karşı büyüklük taslarsınız. Bu şeye iman etmekten büyüklük tasladınız. Fe ferikan kezzebtum, onlardan bir kısmını yalanlar, Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hz. İsa aleyhisselam gibi bir kısmını yalanladınız. <clears throat> Ve ferikan tektulun, bir kısmını da öldürürsünüz. Yahya ve Zekeriya aleyhisselam gibi bir kısmını da öldürdünüz. 88. ayet. Ve kalu kulubuna gulfun bal la'anahumullahu bi küfrihim fe qalilen ma yu'minun. Yahudiler kalplerimiz perdelidir dediler. Hayır, aksine Allah inkarları yüzünden onlara lanet etmiştir. Bu yüzden onlar pek az imana gelirler. Ve kalu, Yahudiler dediler. Yani Yahudiler dediler. Kulubuna gulfun, kalplerimiz perdelidir. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin sözüne. Yani kalplerimiz bütün ilimlerin kaplarıdır. Senin ilmini ve sözünü kavrayamamaktadırlar. <clears throat> <clears throat> Bel hayır, aksine onlara bir reddir. La'anehumullahu, Allah onlara lanet etmiştir. Allahu Teala kalplerine mühür vurmuştur. Bi küfrihim, inkarları yüzünden, inkar etmelerine ceza olsun diye. Fekalilen ma yu'minun. Bu yüzden onlar pek az imana gelirler. Ne az ne de çok iman ediyorlar. Azına da çoğuna da iman etmiyorlar anlamına geldiği de söylenmiştir. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun.